Allah'a! Vatana! Vatana! Bayrağa! Bayrağa! Kur'an'a ve silaha yemin olsun! Kur'an'a ve silaha yemin olsun! Şehitlerim! Şehitlerim! Gazilerim! Gazilerim! Ve başbuğum emin olsun! Ve başbuğum emin olsun! Ülkücü Türk genci olarak! Ülkücü Türk genci olarak! Faşizme! Faşizme! Komünizme! Komünizme! Kapitalizme! Kapitalizme! Ve her türlü emperyalizme karşı! Ve her türlü emperyalizme karşı! Mücadelemiz! Mücadelemiz! Son nefes! Son nefes! Son nefes! Son nefes! Son damla kana kadardır! Son damla kana kadardır! Mücadelemiz! Mücadelemiz! Milliyetçi Türkiye'ye! Milliyetçi Türkiye'ye! Turan'a kadardır! Turan'a kadardır! Mücadelemizde! Mücadelemizde! Hiçbir engel! Hiçbir engel! Tanımayacağız! Tanımayacağız! Yılmayacağız! Yılmayacağız! Yıkılmayacağız! Yıkılmayacağız! Başaracağız! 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 Allah! Allah! Türk'ü korusun ve yücelsin! Türk'ü korusun ve yücelsin! Amin. Teşekkürler beyler.
Hazreti Muhammed Mustafa aşkına tekbir! Allahu Ekber! Dava aşkına tekbir! Allahu Ekber! Ülkücü gençlik! Allah aşkına! Allah aşkına tekbir! Allahu Ekber! Ya Allah! Bismillah! Allahu Ekber! Ya Allah! Bismillah! Allahu Ekber! Ya Allah! Bismillah! Allahu Ekber! Ya Allah!